Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Rümeysa. Kanalıma hoş geldiniz. Diğer videolarda söylediğim gibi bugün bebek kıyafetlerimizin etiketlerini koparacağız. E, yıkayacağız ama bugün hangileri yetişir bilmiyorum. Yanımda bir dağ var. <laughs> Maya da buradan size el sallıyor. Mayacığım bir dakika. Dediğim gibi etiketlerini koparacağım. Hem iç hem dış bütün etiketleri aldığımız gibi duruyor. E, kıyafetleri yıkamaya başlayacağım. E, geç bile kalmış olabilirim. otuz iki artı birim bu hafta. otuz iki artı bir haftalık olduk çok şükür. Dün de e, kontrolümüz vardı. Çok güzel geçti. Her şey yolunda. E, nereden başlayacağım bilmiyorum. Şu an gözüm o kadar çok korktu ki yine. Bir de böyle yiyince dağ gibi durdu yanımda. Şöyle bir de çöp poşeti ayarladım ben. Etiketleri buna koyacağım. Bir taraftan da sohbet ederiz. Ha, bu arada dün e, doktor kontrolünden sonra ebebeğe gittik. E, eşimle. Annem de geldi bizimle beraber doktor kontrolüne de. Ondan sonra ebebeğe gittik. İşte birkaç eksiklerimiz vardı. Ama tabii annemle ebebeğe girince boş çıkmak olmuyor. <laughs> Bunu aldı. <laughs> Şöyle kulaklarımız var. Şöyle bir kaban. İki yaş aldı bunu. Hani uzun bir süre en azından bir kış giysin diye. Böyle rengi falan da çok tatlı. Şöyle bir kot aldık. Ee, eşofman gibi, ya kot gibi ama eşofman aslında bu. Bunu da bir yaş aldık. Hatta iki bile olabilir. Bir buçuk yaş aldık. Şöyle bir alt aldık. Bunu da bir yaş aldık. Pofidik pofidik. Ee, arkadaşlar bir de ben iki tane örgü tulum ördüm. Bir tanesini yeni doğan ördüm. Bir tanesini altı on iki ay ördüm. Yeni doğan tulumu doğduktan sonra fotoğraf çekilmek amacıyla ördüm. O yüzden de onun altına şöyle bir kilot çorap aldım. Bunu üç altı ay aldım. Ee, biraz gözüme büyük geldi ama herhalde olur diye düşünüyorum. En kötü ihtimalle şöyle biraz kıvırırız. Bunun beyazını alacaktım. Beyazı yoktu. Ee, grisi vardı. Krem gri. Bir de bir tane daha tulum ördüm demiştim. Onu da altı on iki ay ördüm. O yüzden bunu da e, dokuz on iki ay aldım. Bu kilotlu çorabı da. Çok tatlı, hoşuma gitti. Altında yine pati var. <laughs> Kedi patisi. Şöyle bir neymiş bu? Bebek yıkama eldiveni aldım. Bunu bir arkadaşımda görmüştüm. Çok hoşuma gitmişti. Eldiven gibi elinize geçiriyorsunuz. Bebeği banyo yaptırırken e, lif gibi ovalıyorsunuz. Çok yumuşak. Benim çok hoşuma gitti. Umarım biz de memnun kalırız. Sonra şöyle bir bebek banyo süngeri aldım. Yumuşacık.
Şöyle banyo termometresi aldım. Bu suyun sıcaklığını ve banyonun hani ortamın sıcaklığını ölçmek amacıyla. Sonra şöyle bir oda ısısı için termometre aldık. Bunların hepsini ebebekten aldık arkadaşlar. Şöyle bir burun aspiratörü aldım. Ee, bu Otri bebeğin uzun olanlar var biliyorsunuzdur. Hani burnuna takıp böyle çekiliyor falan. Onlardan almak istemedim. Ee, çünkü şey, biz hastanedeyken hani serviste yatan bebeklerimiz, işte çocuklarımızın burun tıkanıklığı olduğu zaman doktorlarımız bize hani S F'le yıkattırıyordu burunları. Günde dört kere altı kere tıkanıklık durumuna göre. O yüzden ben de hani evime S F enjektör alıp bebeğimin burnunu S F'le yıkayacağım. S F'le yıkadıktan sonra hani burun mukozası yumuşadıktan sonra da bu aspiratörle çekeceğim. Bunlar çok kolay ve pratik oluyor. Bir de şöyle bebeğimin ilk zeka kartları diye böyle bir kart aldık. Bunun bazıları e, siyah beyaz, bazıları renkli. Bebekler ilk doğduktan dört beş aya kadar siyah beyaz rengi algılayabiliyorlarmış. Üstünde de öyle yazıyor. E, yani siyah beyaz renkler dikkatini çekiyormuş. O yüzden e, bir kısmı siyah beyaz, bir kısmı renkli. Instagram'da falan da çok görüyordum ben bunu ve gerçekten dikkatlerini çektiğine de şahit oldum. O yüzden ebebekten böyle bir şey temin ettim. Evet, başlayalım şimdi yavaştan. Şöyle en üstten başlamak istiyorum. Askıları bile duruyor. Ben ekstradan bir sürü askı da aldım. on iki tane falan. Burada da bayağı var. Yetmezse yine alırım. Ama yeteceğini düşünüyorum zaten. Zıbınları vesaire bunları katlayacağım. Organizer aldım arkadaşlar. Ee, bu arada bebek odamız yarın geliyor. Allah nasip ederse. Ee, bebek odası geldikten sonra dediğim gibi odayı çekeceğim. Düzenlerken, eşyaları yerleştirirken falan. Bebek odasını da çekeceğim size. Ee, düzenleyici aldım bir sürü. Ikea'dan falan da aldım. Onları da size göstereceğim. Zıbınlarını ona koyarım dedim. İşte tulumlarıdır, işte alt üst takımlarıdır vesaire. Ee, onları da şey yapacağım. Askıya asacağım. Ay, tek tek hepsinin iç ve dış etiketleri var, sökülecek. Bu arada Maya da abla olacağı için çok heyecanlı. Ee, evde farklı bir şeyler olduğunun farkında o da. Ee, bizim bebek arabamızla anne yanı beşiğimiz bebek odamızda duruyordu. Bugün kaldırdım tabii yarın eşyalar geleceği için. Ee, şöyle oldu. Ben şimdi ütü yapıyordum giyinme odasında.
Sonra içeriden bir ses geldi. İşte miyavlıyor. Ne oldu diye yanına gittim. Bebek arabasının içine girmiş. Resmen bana bakıp miyavlıyor. Hani gezdirdi. Birkaç kere gezdirmiştik. Alışmış o da. Sonra biraz gezdirdim, evde tur falan attırdım. Sonra tekrardan bıraktım. Ütüye devam ediyorum. Tekrar miyavlıyor. Sonra gittim baktım tekrardan bebek arabasının içerisinde. Dedim artık gezdiremem, işim gücüm var. Sonra baktım tekrar miyavlıyor. Gittim baktım bu sefer de beşiğin içine girmiş. Yani o da bir şeylerin e, farklı olduğunun, bir şeyler olacağının, birilerinin geleceğinin farkında. Çok da mutlu, <laughs> keyifli. Bu arada bunların hepsi bugün biter mi bitmiyor bilmiyorum. Çok fazla etiket var. Hem içe hem dışa her yere etiket koymuşlar. Keşke etiket yerine mesela şu Hello Baby'nin şurası baskılı. Etiket yerine keşke hepsini böyle baskılı yapsalarmış. Daha iyi olurmuş bence. Bu arada ben dün e, sağlık ocağına kan vermeye gitmiştim. E, oradaki eve ablaya da sordum. Hani kıyafetleri henüz dedim yıkamadım. Bebek çantamı, doğum çantamı ne zaman hazırlamalıyım dedim. E, otuz iki hafta olduğumu söyleyince artık hani yavaştan hazırla, ne olur ne olmaz dedi. Hani bir sıkıntı olsa Allah korusun inşallah her şey yolunda gider de. Hani keşke hazırlamasa, hazırlasaydım, işte şöyle olsaydı böyle olsaydı dememek için dedi. Hazırla kenarda dursun, hani bir zararı olmaz senin için dedi. O yüzden de biraz böyle telaşlandım desem doğrudur. Geç kaldığımı düşünüyorum. Bir de dediğim gibi artık ister istemez insan böyle hantallaşıyor. Bir de ben bütün kiloları şu an <laughs> aldığım için eğilip kalkmakta çok zorlanıyorum. O yüzden bir an önce yıkarsam hiç fena olmayacak. Beni izleyen gebe arkadaşlar varsa onlara da buradan sesleniyorum. Çok geçe bırakmasınlar. Ee, çünkü zor oluyor gerçekten. Ben bunların etiketlerini kopardıktan sonra renklerini ayıracağım tek tek. İşte beyazdır, renklidir, koyudur vesaire. Şimdilik karışık atıyorum. Hani hem etiket kesip hem de renk ayırmak çok zor. Onunla şu an uğraşamayacağım. En azından şu etiketler bir aradan çıksın. Ondan sonra yavaş yavaş renklerini de ayırırım. Zaten bugün hepsi yetişmeyecek büyük ihtimalle hani yıkamanın. En azından beyazları falan bugün yıkarsam ya da açık renkleri. Bir kısmını ütüler koyarım. Yavaş yavaş hallederim. En azından iki, iki gün falan sürer diye düşünüyorum.
Bu arada e, ilk videomdan sonra bana çok fazla şey geldi. Hani çok fazla kıyafet almışsın, çoğunu kullanamayacaksın vesaire. E, şöyle söyleyeyim, ben şu anda online gebe eğitimi alıyorum arkadaşlar. E, gebe eğitimi aldığım yerde hani bu durumu paylaştım dedim, böyle böyle dediler dedim. Benim videomu da izlemişlerdi. E, ondan sonra eğitimi veren kişi bana şey dedi, hani e, onun da çocuğu var. E, Loğusa halimle dedi, ben kıyafet almaya çıktığımı biliyorum. Hani kıyafet yetişmediği için. Çünkü hani her gün çamaşır yıkamak zorunda kalıyorsunuz, kusuyor, dediğim gibi kirleniyor vesaire. Hani ben o halimle kıyafet almaya çıktığımı hatırlıyorum dedi. O yüzden emin ol dedi, kullanacaksın onların hepsini. Bir şekilde lazım olacak. Çünkü her gün çamaşır yıka, her gün işte ütü yap, onları katla vesaire bilmem ne. Yani bunların hepsini kullanacağımı ben de düşünüyorum zaten dediğim gibi. İnşallah hayırlısıyla. Ben size geçen e, alışveriş videosunda göstermediğim bir ürün var. Onu göstereceğim. Dolabın arkasında kalmıştı. O yüzden bunu e, alamamıştım. E, emzirme yastığı diye geçiyor. Şöyle göstereyim ben size. Şöyle geçiriyorsunuz. Heh. Bebeği buraya yatırıyorsunuz. Gayet rahat bir şekilde desteğe gerek kalmadan emzirebiliyorsunuz. Hani sadece emzirme olarak değil. E, burada yazıyordu. Bebek iki aylıkken sırt üstü minder olarak kullanılabiliyor. üç aylık ve üzeri dönemlerde de yüzüstü olaraktan karın egzersizleri yapmak amaçlı kullanılabiliyor. altıncı aydan itibaren, itibaren de güvenli olarak oturmasını sağlıyor. Ee, benim çok hoşuma gitti. İzlediğim videolarda falan alan kişilerde de hani gördüm. Ee, beğenmişler, hoşlarına gitmiş. O yüzden ben de aldım. Ee, bu arada bu da fermuarlı. Fermuarlı olması benim çok hoşuma gitti. O yüzden bunun kılıfını da yıkayacağım. Burası o kadar karışık ki ben burada dağıldım şu anda. Şimdi şu yıkayacaklarımı, açık renkleri şuraya atayım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Mayamız da burada. Mayacığım sıcak o, in aşağıya. Tamam. Ee, geçen sefer söylediğim gibi çamaşırların hepsini yıkadım. Kuruması bayağı bir zaman aldı. Havalar da çok kapalı olduğu için. Ee, hepsi kurudu. Şimdi parça parça e, ütülemeye başlayacağım hepsini. Oh. Bu arada otuz üç haftalık olduk. O yüzden çok fazla ayakta kalamıyorum. Ee, hepsini de ayakta ütülemem mümkün değil. Kendime böyle bir yer ayarladım. Çok da rahatım şu anda. Ütülerimi böyle yapacağım inşallah. O zaman başlayalım. Ha bu arada ben hepsi burada nokta com'dan şöyle organizerler almıştım. Bunun bütün boyutu var. Dikdörtgen, kare. E, battaniyeleridir, zıbınlarıdır vesaire. Katlanması gerekenleri rafa koymadan önce bunu organizerlere koyup öyle rafa kaldıracağım. Böyle derli toplu seviyorum ben. O yüzden onları değerlendireceğim. O zaman ütümüze başlayalım. Oturarak rahat edemedim. Kollarım ağrıdı o şekilde. O yüzden dinlene dinlene bu şekilde ütümü yapacağım.